Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi pusta satılan 300'lük mana potları var. Biliyorsunuz bunları. Bunları almak mı mantıklı olacak yeni serverda yoksa normal DC Premium pot almak mı mantıklı? Onu hesaplayacağız. Şimdi bunun fiyatı şöyle daha önce araştırdık bakalım. 89 KC. Şuradan hesap makinesini açalım direkt. Şu an 400 cash yaklaşık olarak 87 TL, 87.5 TL tam olarak böyle 400 diyelim. Çarpı 89 KC ile çarptığımızda bunun bir tanesi 19.4 TL, yani 20 TL diyelim düz hesap. Bir tanesi 20 TL'ye denk geliyor. 300 tane mana potunun. Can potunu sonra hesaplayacağım. Yani 300 tane mananın 20 TL'den daha düşük olması gerekiyor ki biz bu potları alalım. Şimdi bir tane mana potu yaklaşık 5.6K'ydı. Ama yeni serverda CSV hemen olmayacağı için vergiler olmuyor. O yüzden 5K civarı bir para oluyor. Ben 5K'dan hesaplayacağım. Bir DC Premium potunu 5 çarpı 300. 1.5 M para yapıyor. 300 tane mana potu. Yani 1.5 M'in 20 TL'den daha düşük, daha yüksek olması gerekiyor ki biz bu potları pustan alalım. Yani o da şöyle yapıyor arkadaşlar. Hesap makinesini kapattık, bir daha açalım. 1.5'u 100'ü 1.5'a böleceğiz. 66.666 diye gidiyor. Bunu çarpı 20 TL çarpacağız. GB fiyatı eğer yani sitenin alış fiyatı 1333 TL'nin üzerinde olursa bu potları kullanmak mantıklı arkadaşlar. Yani Power Store'a gelip PUS'a gelip bu potları almak mantıklı. Sitenin alışı. Bence zaten GB ilk zamanlar 3000 lira falan olur. Yani site o fiyattan satar ama kaçtan alırlar bilmiyorum. 1300'ün altına düşmediği sürece bu potları kullanmak daha mantıklı. Hem zaman açısından üzerimizde az birikir vesaire falan. O iş, onun için yani yer kaplamaz o anlamda söyleyeyim. Ama 1300 TL'nin altına düştüğü zaman direkt olarak zarar ettirmeye başlıyor. DC Premium şuradan almak daha karlı olmaya başlıyor. Can potu da bunun yarısı olarak hesaplayacağım. 2.5K'dan çünkü Prestel pot yapabiliyor. Hani 2.5K'ya kendiniz mal edebilirsiniz. O yüzden de bunu tam iki katı olarak hesaplayacağız. Can potunu almak için de GB fiyatının sitenin alışının 2666 lira olması gerekiyor. Onun dışında yani altına düştüğü zaman zarar ettiriyor. Yani ilk zamanlar bunları kullanmak bence mantıklı bir seçim olacak arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.